Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Deniz Casino Yağmur Abla kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Sugar Rush oynayacağız gençler. Ama Sugar Rush'a başlamadan önce aşağıya yorumlara sabitledim. Discord, Telegram linklerimi biliyorsunuz. Yılbaşına doğru mükemmel dev bir çekiliş başlatıyorum. Evet, şimdi bakiyeleri ayarlıyorum. Satın alımımı yapıyorum iki bin T L'lik. Zaten altı bin lirayla giriyorum. iki binlik aldım satın alımımı. Haydi bakalım. İlk çıktığı zamanlarda yüzümü hiç güldürmeyen, beni mahveden, bayağı soyup soğana çeviren bir oyundu. Ama son zamanlarda, e, seviyorum bu oyunu, güzel oluyor. Tabii çok yüksek girmemeye çalışıyorum. Şöyle maksimum altı yedi binle falan girmeye çalışıyorum. Çok güvenemiyorum çünkü. Ama güvenmediğim zaman ummadık taş baş yarar misali <laughs> daha güzel şeyler kaldırabiliyorum bu oyunda. Neyse, hadi bakalım. dört bin kaldı cepte. Şöyle bir artı on iki versen yolumuzu bulsak mesela. Arkadaşlar bu oyunun en iyi özelliği artı, şimdi spin satın alımı yaptım ya ben. üç tane yumurtanın yan yana düşüp artı uzatma free spin vermesi gerekiyor. Eğer bunu vermezse size kazandırma olasılığı yüzde yetmiş düşüyor neredeyse. Eğer oyunun içerisinde verdiyse artı free spin, bir boklar dönecek demektir yani. <laughs> Neyse. Bu arada arkadaşlar bu akşam canlı yayın var diyecekken yes! İşte bu. dört tane düştüğü zaman da artı on iki free spin, ekstra spin dağıtıyor. Gönder gelsin. Hadi bakalım. Ağzımı harbi ayrı açmışım. Vay be! Gelsin artı on iki. Tam da böyle son dakika golü gibi oldu var ya. Elimdeki spin tam bitiyordu. Oha! Çok iyisin. Artı on da buradan geldi. Etti mi? Artı yirmi. Tekrar artı yirmiye çıktık abi. Hatta yirmi bire. Bir de süperi kaldırdık mı? Yapıştır gelsin. Evet. İndir bakalım. yirmi oradan yirmi iki, otuz iki free spin'li oyun oynuyoruz şu anda. Miko. Az mı oynatamıyorum arkadaşlar artık eskisi kadar. Bilin bakalım neden? Neyse. Vallahi bugün herhalde satın alım yapmadan komple artı artı uzatmalara uzatmalara gideceğiz gibi gözüküyor. Umarım. Ya en azından şu yer güzel bir şeyler kaldırırsak bu verdiğin artı yirmi iki spin'in hakkını bir ver artık. Evet! Nice! İşte böyle bebeğim. Harikasın. Topları oh, olmadı ama neyse. Olsun, yine de harika oldu. iki bin liraya on bin lira verdi şu anda. Şu an burada bile bırakıp gidebilirim zaten. Her türlü kası şu anda iki buçuk üç katı olmuş oluyor. Ama bırakamam.
Bu, bu bir on bin daha verir. Arka tarafı görüyorsunuz değil mi? X yüz yirmi sekizler, X doksanlar bilmem neler falanlar filanlar. İndir bakalım. Burada zaten arka planda X yüz yirmi sekizi görüyorsanız tamam, köşeyi döndünüz. Ki ben burada ilk oyun çıktığı zamanlarda bırak onu X dördü, X ikiyi falan görüyordum sadece. O X otuz ikiyi bile göremiyordum yani. Ben, ben, benim o kadar şansım dönmüyordu bu oyunda. Birkaç tane daha var yeni oyun arkadaşlar. Clover Gold falan filan da deneyeceğim. Dün zaten şey denedik. Wild Wild Riches denedik. Sizden çok istek geliyordu o oyuna. Ben de dedim bir deneyeyim. Çocuklar görsünler oyunun potansiyelini. İyi de oldu valla. Birkaç kişi yazdı zaten bana. Abla senden sonra biz de girdik. Wild Wild Riches'a güzel geçti falan. İnşallah bugün de şu Sugar Rush iyi geçerse girer siz de bir şeyler kaldırırsınız bakalım. Bu arada arkadaşlar aşağı yorumlara ben bıraktım güvendiğim sitelerin linkini. Google'a yazdığınız zaman bunların fake siteleri, çakma siteleri falan çıkıyor. Aman diyeyim yani dolandırılma vakalarına karşılık ben orijinallerini bıraktım aşağıya, haberiniz olsun. Yan yatıp çamura basmayın. Daha gelmez artı ama bu bile bana yeter. Vallahi keser bu beni. yirmi iki buçuk. Mükemmel. yirmi üç buçuk. yirmi beşe düzlersin bence ya. Keşke otuza düzlesen ama işte. Ver şunları. Harikasın be. Harikasın be. otuz yap. Kaç kaldı? bir mi iki mi kaldı? Nice. İşte bu. Durdurmayacağım. seksen altınlar havada. Vallahi bardaktan su içemiyorum. Yemek yiyemiyorum. iki gündür. Yani bardaktaki suyu bile pipetle içer hale geldim. Alırım bir geçmiş olsunuzu. X yirmi sekizden biraz daha vereydin iyiydi ama neyse. Tüh. Abi şunu bir iki yüz üç yüz daha verivereydin de bir otuz bine düzleseydin ya. Ben nefret ediyorum böyle şey kesenin ağzını düzlemeden oyunun bitmesi olayına. Neyse. Şuradan otuz dört buçuğa düzlemişiz. Okey o zaman. Ve arkadaşlar güzel geçti ha. Bir satın alım daha yapsam mı yapmasam mı diye aslında bir düşündüm şu anda da. Ama iki binden almam. Düşürebilirim. Belki bin altı yüzden falan alabilirim. Canlı yayında olsaydım şimdi size sorardım. Birlikte karar verirdik kaçtan alalım diye. Gerçi siz derdiniz ki abla otuz bini bas falan. Ben ikiden aldım. Her türlü zaten otuz iki binle çıkarım. Zaten aklım otuz bindeydi. Kesenin ağzını düzleyeyim düzleyeyim diye diye.
Hadi bakalım. Bu elde e, aynı şekilde açık değilse eğer artı free spin vermezse kaçıyoruz. Dükkanı kepenki indirip gidiyoruz. Bak şu aralara hep bir tane saçma sapan bir sembolü sıkıştırıyorsun, veremiyorsun ya. Çıldırıyorum işte böyle olunca da. İndir. Yok abi, çok büyük tırt geçecek bu el. iki bin lirayı çöp ettik şu anda. Neyse ki canımız sağ olsun. Bir önceki el bayağı güzel para kaldırdık. İyi bari otuz üçe düzleyelim. Değil mi yani? Olacakla öleceği çare yok. <laughs> Anneannemin bir lafı vardı hep, bulduğunda mı bulanıyorsun diye. <laughs> Yani var ya otuz bin lirayı almışım, iki bin lira kaybettiğime yanıyorum ben de. Hatta iki de değil, bir buçuk falan kaybettiğime yanıyorum. Böyle saçma sapan bir döngü. Evet arkadaşlar. Ya zaten bu el artı spin vermezse ya da dedim güzel bir ödeme vermezse devam etmeyeceğim demiştim zaten satın alım yaparken de. Ben devam etmeyi düşünmüyorum şu anda. Bence zirvede bırakalım artık ya. Casino Yağmur ablanın yeri biliyorsunuz. Zirvede bırakmak. Hop hadi bakalım. Bu arada gençler Aviatör e, kanalımı tekrardan aktif edeceğim çok yakın zamanda. Belki birkaç güne, belki bir haftaya. Bir haftayı bulmaz aslında. Birkaç güne kadar tekrardan Aviatör kanalı açacağım. Sizle tekrardan Aviatör taktikleri, deneyimleri, her şeyimi paylaşacağım. Ayrı bir kanal olacak. Burası sadece casino kanalı olarak kalacak. Onun zaten linkini ben Discord'dan, Telegram'dan sizinle paylaşacağım. Anlık olarak haberdar olmak istiyorsanız canlı yayınlardan, çekilişlerden ve yeni kanaldan aşağı yorumlara Telegram, Discord linklerimi bıraktım arkadaşlar. Şu anda bugün Sugar Rush'ı oynadığım sitenin linkini de aşağıya yorumlara sabitledim zaten. Güvendiğim üç site var biliyorsunuz. üç site dışında başka sitelerden oynamıyorum ben. Çünkü birkaç sitede bazı problemler yaşadım. Yok limitli şuydu buydu, çekim sınırıydı, cart curt falan filan ayak çektiler bana. bin lira yükleyip ben bir kere bir elli beş bin lira falan bir para vurmuştum. Çok eski zamanlarda. Yani işte yatırdığın tutar düşük, çok yüksek para vurmuşsun ayağına, bana ayak çektiler, bir şeyler oldu. Neyse sonra işte üç tane güvenilir sitemi buldum ben. Artık çok rahatım, tertemiz yatırıyorum, çekiyorum. Sıkıntısız hesaplardan da bana ödemeleri gerçekleştiriyorlar zaten. Öyle takip alınma muhabbeti falan da olmuyor. Aşağıda yorumlarda orijinal linkleri bakabilirsiniz. Sizi seviyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.